Merhaba arkadaşlar, hareket konusundaki son testimiz olan şampiyon testimizin çözümlerine başlıyoruz. KL araçların hız zaman grafiği vermiş. 5 saniye sonra aradaki uzaklık. Şimdi arkadaşlar bunların başlangıçta yan yana ne olduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. İlk konumu bilmediğimiz için arkadaşlar aralarındaki mesafe aslında ne olabilir? Her üçü de olabilir. Yani ben ilk konumu öyle ayarlayarak ne yapabilirim? Aradaki mesafe hepsini yapabilirim. Şöyle düşünün. Mesela altındaki alan alınan yolu verdiği için L burada ne kadar yol alıyor? L burada artı yöne doğru 100 metre yol almış oluyor. K'nın altındaki alanda işte 5 çarpı 30'dan ne yapıyor? O da 150 metre yol alıyor. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Başlangıçta K ve L yan yana olabilirler. İşte L 100 metre giderken K 150 metre gidip aradaki mesafe 50 metre olabilir. Peki aradaki mesafeyi ne yapmamı istiyor? 20 metre mi yapmamı istiyor? O zaman ne yapacağız? K burada olsun, L daha önde olsun. Ve kaç metre önde olsun? 30 metre önde başlasın. L ne yaptı? L 100 metre gitti. Dolayısıyla aradaki mesafeyi 130 metreye çıkardı. K ise ne yaptı? 150 metre gitti. 150 metre giderek aradaki mesafeyi ne yapmış olabilir? 20 metre son durumda yapmış olabilir mi? Olabilir. Peki işte aradaki mesafe 250 metre olabilir mi? Olabilir. Başlangıçta aralarında 350 metre mesafe vardır. Mesela ne yapmış oluyor? Biri 100 gidiyor, biri 150 gidiyor. Dolayısıyla işte bu 150 giden mesela ne olsun? Daha hatta ileride olsun. Ne kadar ileride olsun? Aradaki 50 olacağı için 200 metre ileride olsun. Yani L burada olsun, K burada olsun ve başlangıçlarında aradaki mesafe 200 metre olsun. K ne yaptı arkadaşlar? K 150 metre daha giderek aradaki mesafeyi 350 metreye çıkardı. L ise o sırada ne yaptı? L ise 100 metre giderek o 350 metreye çıkmış olan mesafeyi tekrar 250 metreye indirmiş olabilir mi? Olabilir. Yani ben ilk konumlarını bilmediğim için ilk konuma kafama göre istediğim değeri vererek her şeyi yapma şansım vardır. Boyların uzunluğu LX, LY olan XY araçları başlangıçta paralel yollarda Vx ve Y hızlarıyla şekil 1'deki gibi geçmiş. Bir süre sonra şekil 2'lik duruma gelmiş. Yani geride olan L aracı ne yapıyor arkadaşlar? Öndeki olan X aracını, Y aracı X aracını geçiyor. Dolayısıyla X aracını geçtiği için bir kere ne diyebilirsin? 1. O zaman kesinlikle Y'nin hızı X'in hızından ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Bu zaten kesin olacak. Çünkü hızı büyük olmazsa zaten geride olan aracın öndekini geçme şansı yok. Yani 3'ü eleyebilirsin. Peki boyları için bir şey diyebilir miyiz? Şimdi bu hızlarının farkını bilmediğim için arkadaşlar sonuçta boylar hakkında kesin bir yargıda bulunma şansım yok. Yani y'nin boyu x'in boyundan çok uzun da olabilir, eşit de olabilir, kısa da olabilir. Sonuçta hızın ne kadar sürede geçtiğini ve hızların ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden boylar bir şey diyemediğim için olabilirlik sorduğu için olabilir. Cevabımız 1 ve 2 Ceyhan olacaktır. 2L boyundaki K cismi ile 4L boyundaki L cismi şekilde konumdayken KL'yi T sürede tamamen geçiyor. Buna göre şekilde konumdan 3T süre sonra aradaki uzaklık ne kadar olur? Şöyle düşünün arkadaşlar.
Bu her saniyede 2V'lik hızla giderken bu onun gittiği 2V'yi kapatarak üstüne bir 2V daha gidiyor. Yani aynı yöne gidiyorsa hızların farkını alabilirsin. Yani L hareket etmiyormuş gibi K ile 2V ile gidiyormuş gibi düşünün. O zaman K aracının L'yi tamamen geçmesi için ne yapması lazım arkadaşlar? 1. 4L kadar gidip kafa kafaya gelmesi lazım. Tamamen geçmesi için bir de kendi boyu olan 2L daha gitmesi lazım ki tamamen ne yapsın? K aracı öne geçsin. Yani toplamda ne kadar yol alıyor? 6L'lik yol alıyor. Hangi hızla? İşte 2V'lik hızla. Ne kadar sürede? İşte T sürede tamamen geçmiş. Buna göre 3T sürede ne olur arkadaşlar? O zaman T sürede bu hızda 6L'lik yol alıyorsa 3T sürede ne yapacaktır? O hız farkıyla 3 katı daha fazla yol alacaktır. Yani 6L değil de 18L yol alacaktır. Buna göre diyor ki araçlar arasındaki uzaklık kaç L olur? Başlangıçta K'nın ön ucu L'nin son ucuyla aynı hizada olduğunu zaten vermiş. O zaman şöyle düşünün. L bizim için duruyordu. K ise ne yaptı arkadaşlar? 18L gitti. Şöyle düşünün. 4L gidince zaten ne yapmış oldu? L'nin önüne geçmiş oldu. 18L olduğu için 14L daha ne yapacaktır? 14L daha gidecektir. Son durumda işte K burada, L burada. Aralarında ise kaç L'lik mesafe vardır arkadaşlar? Toplam 18L'den 4L'yi çıkarırsak işte 14L'lik mesafe vardır. 3T sorusu araçlar arasındaki uzaklığı sorduğu için araçlar arası uzaklık ne kadar olacaktır? Buradan da 14L olacaktır diyebiliriz. 18, 14 ama şıklarımızda 14'ü bulamadık. Ve şundan dolayı bulamadık arkadaşlar. Sonuçta K bu duruma gelebilmesi için ne yapması lazım? 4L'ye gitmesi değil, 6L'ye gitmesi lazım. 6L'ye gidince zaten tamamen önüne geçmiş oluyor. Yani T süre tamamı geçiyor. Sonra ne yapacak arkadaşlar? 2T süre daha gittiği için toplam 18L gideceği için geriye bir 12L daha hareket edecek. 12L hareket ettiği için aradaki mesafeyi ne yapacaktır? 12L açmış olacaktır. Yani şöyle düşünün. T sürede ne yaptı? 6L'lik yol aldı. 6L yol alınca tamamen geçmiş oldu. Bundan sonra aldığı her yolla aradaki mesafeyi açacak. Bundan sonra 2T süre daha geçtiği için o zaman aradaki mesafeyi 12L açmış olacaktır. Bir koşucu 12 metre yarıçaplı dairesel pistte 6'lık süratle koşuyormuş. K 22 saniye sonra yer değiştirmesi demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Bu her tur attığı zaman yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa mesafe olduğu için her tur attığında bunun çevresi kadar yol alacak. O zaman bu çemberin çevresini hesaplamamız gerekiyor. Çevreyi nereden bulacaksın? 2pi çarpı R'den. 2 çarpı pi 3 al demiş. Yarıçapında 12 metre vermiş. Dolayısıyla bunun çevresi 6 çarpı 12'den ne olacaktır arkadaşlar? 72 metre olacaktır. Peki dolayısıyla arkadaşlar 6'lık hızla koştuğu için 72 metrelik yolu ne yapacaktır? 12 saniyede alacaktır. Yani bu adam her 12 saniyede bir turu tamamlamış olacak. Sonuçta hani alınan yol hız çarpı zaman dersem 6'lık hızla 12 saniye giderse 72 metre gider. Bunun çevresi kadar gider. Dolayısıyla her 12 saniyede burayı ne yapmış olacak? Tamamlamış olacak. 1 12 saniye geçti. Tamamladı. Başladığı yere geri geldi. 22 saniye olması için bir 10 saniye daha gitmesi gerekiyor arkadaşlar.
O zaman 12 saniyede bu adam 360 derece dönüp bir tam tur atıyorsa o zaman 10 saniyede kaç derecelik hareket yapar? Yani kaç tur çemberin çevresinin kaçta kaçını alır gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. O zaman kaç kat olacak? 300 derece dönmüş olacak. Bu adam 300 derece dönerse arkadaşlar ne olacaktır? 270, 300 derece şöyle bir yere gelecektir. Başladığı konumdan 300 derece hareket ederse 10 saniyede, hani o 12 artı 10 gittiği için geriye ne kadar kaldı? Geriye 60 derecelik mesafe kaldı. Bize yer değiştirmeyi soruyor. Yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa mesafe, yani bana bu mesafeyi soruyor. Burası yarıçap R olduğu için, burası R olduğu için ikizkenar üçgenden buralarda 60 60 olacak. Yani eşkenar üçgen olacaktır. Dolayısıyla bu adamın yer değiştirmesi R kadardır. Yarıçapı da 12 metre olduğu için yer değiştirmemiz 12 metre olacaktır. Aynı doğrusal yolda başlangıçta aynı yerde bulunan, yani K ve L başlangıçta yan yanaymış. İvme zaman grafiği vermiş. K aracın hızı 10 metre bölü saniye, L aracın hızı 20 metre bölü saniyedir. T eşittir 0 anında. 2 saniye sonra araçlar arası uzaklığı soruyor. Şimdi araçlar arası uzaklığı bulmak için aldıkları yolu bulmam lazım. Aldıkları yolu da nereden bulmam lazım? VT grafiklerinden bulmam gerekiyor. Dolayısıyla ben bunların hız zaman grafiğini çizeceğim. Şimdi başlangıçta K'nın hızını ne kabul etmiş? K'nın hızını 10 kabul etmiş arkadaşlar. Ve ivmesi neymiş? İvmesi 5'miş. Yani her saniyede hızını 5, 5, 5 değiştirecek. O zaman 2 saniyede ne olacaktır? Hızı 10 daha artacaktır. Her saniyede 5, 5 değiştiği için, yani altındaki alan hız değişimi verdiği için 5 çarpı 2'den hızına artı 10 daha ekleyecek. Hızı zaten 10'du. 10 daha eklerse ne yaptı hızı? 20'ye çıktı arkadaşlar. Kaç saniyede? 2 saniyede. Dolayısıyla K aracının aldığı yol ne? İşte aldığı yol şu yamuğun altındaki alan. İşte bu alanda üst taban artı alt taban 30 çarpı yükseklik bölü 2'den 30 metre. Yani K aracı artı yöne doğru 30 metre yer değiştirmiş oluyor. L'nin aldığı yolu bulacağız. L'nin ise başlangıçta hızı kaçmış? 20'ymiş. Onu da şöyle L'nin hız zaman grafiğini şöyle çizeyim. Bu da L'nin hız zaman grafiği olsun. Başlangıçta ilk hızının ne olduğunu söylüyor? 20. İvmesi kaç? Eksi 5. Yani her saniye hızına eksi 5 eksi 5 ekleyecek. O zaman 2 saniyede hızı ne kadar değişecek? Eksi 10 değişecek. O zaman 20 idi. Hızını eksi 10 değiştirirse, yani hızın üzerine eksi 10 eklerse hızını kaça düşürmüş olur arkadaşlar? Hızını 10'a düşürür. Kaç saniyede? 2 saniyede. Aldığı yol ne? Aldığı yol işte VT grafiğinin altındaki şu alan. Yamuğun alanı üst tabanımız 10, alt tabanımız 20, topladık 30. Çarpı yükseklik 2 bölü 2'den 30 metre. O zaman L ne yapıyor? L de toplamda 30 metreye gidiyor. Başlangıçta yan yanaydı. İkisi de eşit miktarda yer değiştirdiği için 2 saniye sonra ne olur? Yine yan yana olur. Aralarındaki mesafe 0 olacaktır.
Doğrusal bir yolda V büyüklük sabit hızla ilerleyen K aracı T sürede D yolunu alıyor. L aracı ise durgun halden sabit A ivmesi hızlanarak 3T sürede D yolunu alıyor. V hızının büyüklüğünü veren ifade nedir? Şimdi arkadaşlar alınan yolu nereden buluruz? VT grafiğinin altındaki alandan buluruz. Şimdi V hızı ile sabit hızla giden bir araç var. V hızıyla gidiyor. Ne kadar süre gidiyor? T süre gidiyor. Ve aldığı yol ne kadar? D kadar. Yani aldığı yol şu grafiğin altındaki alan. Yani adamın D dediği şey ne arkadaşlar? V çarpı T'ye D demiş. Peki gelelim kime? L'nin hız zaman grafiğine. L aracı var. Bu adam ne yapıyor arkadaşlar? Başlangıçta duruyor. Yani ilk hızı 0. İvmesi A. Yani ivmesi A demek ne demek? Her saniyede hızını A, A, A arttırıyor. O zaman her saniyede hızını A, A arttırırsa 3T sürede ne olacaktır hızı? 3AT değerine çıkacaktır. Her saniyede A, A ise 3T'de işte 3AT değerine çıktı. Aldığı yol ne kadarmış? Aldığı yol da yine D'ymiş. Yani şunun altındaki alanda şu alanda eşitmiş. Bunun altındaki alanda arkadaşlar üçgenin alanı tabanımız ne kadar? Tabanımız 3T çarpı yüksekliğimiz ne kadar? Yüksekliğimiz 3AT bölü 2. Yani ne oldu arkadaşlar? 9 bölü 2 AT kare oldu. Bu D, VT de D. O zaman VT de buna eşit. Yani bu ikisini birbirine ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. Bana V hızını veren ifadeyi soruyor. Şu T kare ile T'yi sadeleştirirsek o zaman V dediğimiz hız ne olacaktır? 9 bölü 2 AT olacaktır. Cevabımız Edirne olacak. Yanında hız zaman grafiği verilen hareketlinin ortalama süratini soruyor. Hızı değil sürat. Süratte skalerde aldığı yola bakacağız arkadaşlar. O zaman burada ne kadar yol aldı? Alt VT'nin altında kalan zaten bize alınan yolu veriyordu. Artı yönde 80 metre gitti. Sonra burada aldığı yol ise arkadaşlar ne kadar? 2 çarpı 10'dan eksi 20 metre. Yani 20 metre geri geldi. Ama bize sürat olduğu için aldığı yol önemli. Yani yer değiştirmeye bakmayacağım. 80 gitti. O 20 geri geldi. Toplamda ne yaptı? 100 metre yol aldı. Ne kadar sürede? 6 saniyede. Dolayısıyla bunun ortalama sürati ne olacaktır? 100 bölü 6 olacaktır. Yani 50 bölü 3 metre bölü saniyedir. Doğrusal yolda sabit hızla hareket eden bir araç 4 saat yol alıp 2 saat duruyor. Harekete başladıktan 14 saat süre sonra 800 km yol aldığına göre hızı nedir? Şimdi araç V hızıyla gitsin sabit hızla arkadaşlar. 4 saat gittiği için ne kadar yol aldı? 4V'lik bir yol aldı. Sonra ne yaptı? 2 saat durdu. O sırada bir yol aldı mı? Almadı. Ama geçen süre ne oldu? Toplamda 6 saat oldu. Sonra ne yaptı? Sonra bir 4 saat daha gitti. Orada bir 4V'lik daha yol aldı. O zaman ne oldu süremiz? 10 saat oldu. Sonra 2 saat bekledi. 12 saat geçti. O 2 saat beklerken yol almadı zaten. Sonra geriye ne kaldı arkadaşlar? 14 saat olacağı için bir 2 saat daha kaldı. O zaman ne yapıyor? Bundan sonra bir 2 saat daha V hızıyla gidiyor. O zaman ne yapıyor? 2V yol alıyor. Yani aldığı yol ne kadar arkadaşlar toplamda? 10V'lik yol alıyor. Ve bu 10V'lik yolda 800 kilometre yol aldığına göre demek ki 10V'miz 800'e eşitse V dediğimiz hız ne olacaktır? 80 kilometre bölü saat olacaktır.
Doğrusal yatay bir yolda hareket eden aracın konum zaman grafiği verilmiş. Yani başlangıçta eksi 4 metre konumdaymış. T sürede 10 metre konumuna, yani 10x konumuna gelmiş. Yani ne kadar yol almış? 14x yer değiştirmiş. Sonra T ile 2T arasında ne yapıyor arkadaşlar? 6x yer değiştiriyor. Yani ne oluyor? 16x'e geliyor. Sonra 2T ile 3T arasında ne yapıyor arkadaşlar? Oradan tekrar 2x'e geri geliyor. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 14x burada yer değiştirmiş oluyor. 0-3 arasında hiç yön değiştirmemiştir. Hayır arkadaşlar, yani konum zaman grafiği zaten bulunduğu konumu gösteriyor. Yani bu adam eksi 4x konumundayken işte 10x konumuna geliyor. Şurası 0 olsun. Burası 10 olsun. 10'a geliyor. Sonra 16'ya geliyor. Oradan tekrar pardon arkadaşlar. Oradan tekrar 2x konumuna geliyor. Yani ne yapıyor? İleri gidiyor, ileri gidiyor. Sonra buradan geri dönüyor. Dolayısıyla yön değiştirmemiştir diyor. Hayır, değiştirmiştir. 0-3 T zamanlarında 6x yer değiştirir. Yer değiştirme ilk konumla son konum. İlk konumda eksi 4x'ti. 3t konumunda ne kadardı? 2x'ti. O zaman eksi 4x'ten 2x'e geliyorsa yer değiştirme ilk konumla son konum arasındaki en kısa mesafe olduğu için 6x'tir. Doğru bir ifadedir. 0t 2t 3'te eşit yer değiştirmiştir. Şimdi 0t'de ne yaptı arkadaşlar? 14x yer değiştirdi. Ama nereye doğru? Artı yöne doğru. 2t ile 3t arasında ne yaptı? Orada da 14x yer değiştirdi. 16x'ten 2x'e geldi. Ama nereye doğru? Eksi 14. Geriye doğru. Yer değiştirme vektörel olduğu için arkadaşlar orada yönler eşit değildir. Yönler eşitliği olmadığı için de buna doğru diyemeyiz. Burada doğru olan nedir? Yalnızca 2'dir. Cevabımız Bursa olacaktır. Evet, şampiyon testini bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.